Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Karikatürlerle deyimlerin yeni bölümüyle sizlerleyiz. Normalde bu serimiz 10 deyimden oluşuyordu. Ancak bu hafta dikkatimi çeken bir husus oldu. Kanalda en çok şu burnunun dikine gitmek deyimimiz incelenmiş. Kanalın verilerine baktığımda. Muhtemelen bunun okulların açılmasıyla alakalı bir durumu var. Çünkü sanırım ödev veriliyor. Ve en çok aranan terimler kültürel değerlerimiz, ninniler, maniler vesaire. El yapımı hikayelerimiz de aranmış gerçi ama en çok aranan özellikle bu deyimimiz olmuş. Ona dikkat ettim. Arkadaşlarımızın, öğrenci arkadaşlarımızın muhtemelen böyle bir şeye ihtiyaçları olduğunu düşündüm ve yeni bir bölüm çekmeye karar verdim. Bunlar da aranmış. Evet. Aramalarda bunlar da var. Bunlar da izlenmiş. Fakat dikkatimi çeken husus, bunlara zaten bu deyimleri, karikatürlerle deyimler oynatma sitesine girdiğinizde hepsini bulabiliyorsunuz. En çok burnun dikine gitmek araştırılmış, izlenmiş, beğenilmiş ve bunun için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Gerçekten çok mutlu oldum. Faydalı olabildiysem sizlere ne ala. Yeni bir karikatürlerle deyimlerde karşınızdayız. Bunu bu sefer ben çizdim. <laughs> Bir avantajı benle Yusuf'un çizimleri arasındaki farkları göreceksiniz şimdi. Ama ben de iyi olduğumu düşünüyorum. Size şöyle bir karikatür hazırladım. Ben de kendi çapımda. Tatam. Evet, ışıktan dolayı böyle gözüküyor olabilir fakat bence verilmek isteneni çok net, gayet güzel verdim. Acaba bu size bir şey ifade ediyor mu? Hemen şu arkasındaki diğer deyimlerimizi kaldıralım. Burnun dikine gitmek yine Yusuf'un bir harikalarından bir tanesiydi. Bu da benim kendi çapımda bir harikam. Çok da kötü olduğu söylenemez bir kere. Ben çok <laughs> beğendim. Evet. Bir fikri olan var mı? Bir adam var, cımbızı var. Cımbızın üzerinde çarpı. Burnundan kıl aldırmamak diye bir deyimimiz var. Acaba bunu duydunuz mu? Burnundan kıl aldırmamak ne demek? Şimdi hemen onun anlamına ve hikayesine geçelim. Yaptığı her işin takdir edilmesini bekleyen kişiler yapıcı eleştirilere bile sert tepkiler gösterebilir. Böyle davranan insanlara toplum içinde burnundan kıl aldırmıyor ya da aldırmaz denir. Peki burnundan kıl aldırmamak ne demek? Olumsuz bir anlama sahiptir. Önerileri dinlemeyen, yapılan uyarılara ve eleştirilere kulak asmayan kişiler için kullanır. Deyim hiç kimseyle iyi anlaşamamak ve her zaman el üstünde tutulmayı istemek de demektir aynı zamanda.
Yaptıklarının istisnasız her zaman övülmesini istemek, olumlu eleştirileri dinleyip olumsuz eleştirilere kulak tıkamak, hiçbir şeyden memnun olmamak, sürekli daha fazlasını istemek anlamları var. Yani bir nevi ukala insanlar için kullanılıyor. Burnundan kıl aldırmamak. Şöyle bir hikayesi olduğu rivayet edilir. Onu da hemen söyleyelim. Zamanın birinde zengin yaşlı bir adam varmış. Başı bir sabah müthiş derecede ağrımış. İlaç almış, geçmemiş. Bir gün, bir hafta, iki hafta beklemiş, geçmemiş. Doktor çağırmışlar. Doktor muayene etmiş, ağrının sebebini anlayamamış. Fakat ağrı kesiciler vermiş, gitmiş o da. Adamın baş ağrısı geçmemiş, her geçen gün daha da artmış. Yani adam artık böyle ağlayacak seviyeye gelmiş. Kimse sebebini bulamamış. Adam iyice kötüleşmeye başlamış. Gel zaman git zaman. Tedavi için yurt dışına gitmişler. Hastanede uzun bir süre kalmış. Çeşitli testler yapılmış ancak hiçbir doktor tam teşhis koyamamış. Evine dönmesini ve orada dinlenmesi gerektiğini söylemişler. Adam çaresiz yurt dışından evine dönmüş. Adam bir gün kendini iyi hissetsin diye eski berberini çağırtmışlar ev halkı. Berber yataktan kalkamayan yaşlı adamı tıraş ederken adamcağız derdini anlatmış ve ölüm beklediğini söylemiş. Berber bir an düşünmüş ve demiş ki sakın sizin burnunuzda kıl dönmüş olmasın. Şimdi kıl dönmesi önemli bir rahatsızlıktır, önemli bir sıkıntıdır vücut için. Vücudun çeşitli yerlerinde kıl döner ve bu genelde ameliyatla alınır. Adam burnunu kontrol etmiş ve evet, kıl dönmüş orada. Adam bunu görmüş ve kendisini halledebileceğini söylemiş. Adam çantasından cımbızı kaptığı gibi kılı çekmiş. Tabii bu burundan kıl çekmek ne demek? Adam ölmüş ölmüş dirilmiş. Ev halkı adamın çığlığıyla odaya koşmuş. Adamın burnundan 20 santimlik bir kıl çıkmış. Ve adamı evden bu inadı sebebiyle, kimseye tamah etmemesi sebebiyle kovmuşlar. Adamın burnu kanlar içerisinde kalmış. Pansuman yapılmış. Tekrar yatağına almışlar. Ertesi sabah yaşlı adam aylardır ilk defa rahat bir uykudan uyanmış. Gözlerinin yaşarması geçmiş, baş ağrısından eser kalmamış. Kılın dönmesi ise sinire değip gittikçe uzayarak dayanılmaz ızdıraplara yol açmış. Doktorlar ancak o zaman keşfetmişler. Çözüm bu kadar basit ama hiçbirimizin aklına gelmedi demişler. Sapasağlam ayağa kalkan yaşlı adam vaadini yerine getirmiş ve berberi çağırtıp ona bir servet bağışlamış. Burnundan kıl aldırmamak başı çok ağrıtır. Bazen büyük sorunların çok basit çözümleri olabilir. Bu çözümlere ulaşmak için herkesi dinlemeyi bilmek, herkesin fikirlerine açık olmak gerekir. Başka bir karikatürlerle deyimler bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize kolay gelsin diyorum.